Mertsen kuyruk muyruk eder kan kuru çürük mürük kerdi ma çana turşu ne viraş sadık sadık sarımsak kerdi ca.
Sarımsak tırsı biraz da sekerde.
Jü ne ne na jü xiyar bile ne kerdi ca.
Ne ne be?
Xiyar herhalde zaf fiyatlı bir ya pazarda.
Olabilir, olabilir.
Çok ne kerdi ca.
Peri havuç kerdi ca. Jü ke
Sade havuç, ana sade havuç, leno biber xo rındo rındo da ama çürük mürük te kerdi ca.
kelemi ki qe nêkerda ca.
Nenam deri ten nay teri buraya.
Ne wana?
Ercen ki şorba pota.
Ew. Ne ne no ki dayê turşi dayê se biki, çorba dayê se biki heq ya.
Wele turşu xo weş o weş o. Ama tay xiyar miyar kelem melem cikerde. Sade sarımsak kerdi sağlıklı ya.
Vey vey.
Ano kamame. Onu kamari.
Laz dav laz dav kız.
Lacı da şuyu yeri kuna guna ma bile sertemez on çıra
Laz dav kız guna guna. Ne vey no kartol qe sanki ne poto.
Kayna jü ne jü. Piyaz miyaz ayın kuyruk muyruk le le kerqe ne peşo. Ne haşıyor?
Ya. En guret arda.
Ya ya insan tayçi.
A burgur zaf mewe midi to decan tay jü mide qorucu der.
Ne mi de korucu min ayta vay vay ha.
E tu qey tarı tu.
Werd werd. Ama çok nora.
Ha, ha tu xod arda.
Xodarım ba.
Hmm.
Midem de ceno. Ama ne kartol qen xaşıyor.
Ne de buru buru na qey ne wana.
Cenk kereme acayip ha.
Ne ne van ne van. Çünkü şa tuvalet hak çünkü ma ne eşnena. Ayıp o şer.
Belki goşt ana mesele beş Ayıp ha.
Biberik ne tay weş sanki hani?
Ne ne kızıl biber weş ama tay çürük mürük tederi. Tay aha.
A roju ki sarma biraz da qe weş nêbi.
Ha va çürük ha çürük.
Ha, pir çiriga.
Sarmi pot bi ay.
Ne sarme pot bi sermi xo ane pêro zerda çik bi a midim hin deja şu çê de virt ra tan şodrana. Ma?
Ey, me bace fırtıra zarımı kuna. <laughs> Çü ne ne zarım kuna vay.
Ne kısırık qe ane jü marol jü.
Ne ne vay ma erma kaynana se ne na kaynana.
Ne kaynana ka kaynana tuye ki veyve.
Er kaynana mına. Katı bize şey hoca ya. Qernivatın qernivatın esedıkı.
Ne vatne vat a veyva tu pile qe nêna mi pers nêkena tu qe nêsona veyve hadi ez xevetin nêşon tu qe nêşona çê dere hatan şande.
Vay vay ne harre mene ne doşe mene ez kor anca kat tornu xo ki tornu mene vinderon. Tızana set çetuna telefonumu çalmış ke. Anno like na onca na me ya.
Layık sanki tövbe.
Ere be burero.
İsot verdi cay xo da nêvindeno layık.
Ya ya. İşte öyle ma.
Mi.